Sevgili izleyiciler, Alman Federal Hükümet Sözcüsü Almanya'nın şu anda Ukrayna'ya askeri yardım kapsamında savaş uçağı sağlamayı planlamadığını belirtti. Sözcü, Alman hükümetinin muhalefetteki Hristiyan Demokrat Birlik liderinin Ukrayna'ya savaş uçağı tedarik etmeye başlama çağrısını desteklemediğini söyledi. Bu tür uçakları kimin tedarik edebileceği sorusundan bağımsız olarak Ukrayna'ya farklı tipte savaş uçakları teslim etmenin bir anlamı yok dedi. Bu arada Almanya'nın envanterinde F on altıların bulunmadığı unutulmamalı. Hristiyan Demokrat Birlik lideri Merz, Ukrayna'nın semalarını Rus hava saldırılarına karşı koruması gerektiğini de belirtti. Bu arada birkaç ay önce İsveçli yetkililer Gripen savaş uçaklarını Ukrayna'ya transfer etme planlarını askıya aldıklarını açıklamışlardı. Gerekçe olarak da Ukrayna'nın şu anda F on altıları edinmeye odaklanmış olmasını göstermişlerdi. Öte yandan Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Başkan Yardımcısı İsveç'le Gripen konusundaki görüşmelerin halen devam ettiğini kaydetmişti. Yorumlarınız varsa videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.